Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü iPad aldım. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi. Ben bu tableti çok uzun zamandır istiyordum. Ama böyle hiç evde falan konuşmamıştık. Sonra ben bunu dile getirdim ve bir anda oldu yani. <laughs> Çok hızlı bir şekilde oldu. Buradan da anneme teşekkür ediyorum bu arada bu konu için. Tabletim burada. Çok mutluyum. Bu arada ben silver rengini aldım. Bu renkler de çok güzeldi. Zaten sarı istemiyordum ama pembe ve mavi arasında aslında gidip gelmiştim. Özellikle pembe istiyordum. Sonra baktım çok cırtlak. Sonra aslında mavide karar kıldım. Ama sonra düşündüm ki sadece maviye beyaz, siyah veya mavi kılıf takabileceğim. Ama beyaza istediğim her renk kılıf alıp takabilirim diye düşündüm. Bu yüzden silver rengini tercih ettim. Ben bunu 2 gün önce internetten aldım. Şu an elime geldi. Aslında ben kalem de almıştım. Birinci nesil almıştım ama birinci neslin şu yani kalemin ucunda bir tane kapak var. O kapak çıktığı zaman Lightning ucu var. O Lightning ucunu direkt tablete soktuğunuz zaman şarj olabiliyor aslında. Ve birinci nesilde şöyle de bir olay var. Tabletin üstüne bıraktığınız zaman tabletten şarj alıyor. Ama bu tabletten şarj alma olayı sadece Pro tabletler için geçerliymiş. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden ve de Lightning ucu olduğu için ama tabletin şu anki 11. nesil bu arada tabletim. Bu tabletin girişi Type-C olduğu için uymayacağını düşündüm. Evet, içinden dönüştürücü çıkıyor ama ben bununla uğraşmak istemedim açıkçası. Bir de sanırım birinci neslin şeyi yokmuş. Manyetiği yokmuş. Yani tabletin yanına yapışmıyor. Ve ben yapışsın istedim. <laughs> Bu arada birinci nesil aslında daha pahalı. 4200 gibi bir fiyatı var. USB-C kalemin ise 3600 gibi bir fiyatı var. O yüzden ben aslında birinci nesil kalem bugün geldi. Ama ben geri yolladım. Onun yerine Type-C kalem alacağım. O yüzden şu an o yok. Ama videonun sonuna aynen 1-2 gün sonra geldiği zaman ben onu da göstereyim. Çekeyim size. Hatta nasıl bağlandığını falan da gösteririm. Tabletim bu şekilde. Biraz tabletten bahsedeyim. Tabletim 11. nesil. 2025'te daha yeni çıkmış. 3 ay falan oldu sanırım çıkalı işte. A16 Wi-Fi 128 GB bu arada tablet. 10. nesilden farkı ne? Şu şekilde. İnçi yani boyutu aslında birebir aynı gibi bir şey. 10. neslin inçi 10.9. Bunun da 11. Onun dışında ne var? RAM'i farklı. RAM'i 2 GB yükselmiş bunda. Bir de 10. nesilde 64 GB ve 256 GB seçenekleri vardı. 64 GB bana az gelecekti. 256 GB da çok fazla gereksiz diye düşündüm. 128 olsa keşke diyordum. Sonra 11. nesli gördüm. 11. nesilde ise 128, 256 ve 512 GB'lar var.
O yüzden ben de bunu tercih ettim. Burada adaptörümüz var. Kutunun içinden adaptör çıkmıyor. Çünkü aksesuarsız kutu ve aksesuarlı kutu yok şu anda bildiğim kadarıyla. Artık kaldırıldı. Bu da USB-C, artık Type-C olduğu için USB-C olacak. 20 volt diyor. Evet. Bu da adaptörümüz. Bunun da 750 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu anda böyle. Bir tane de tablet kılıfı aldım. Bu şekilde pembe, çok tatlı. Çok beğendim bu arada rengini. Bunun fiyatını da 500. Aynen, zaten internette falan da 450-500 civarı. Ben bunu yaşadığım şehirden aldım. Hatta az önce aldım. <laughs> 500 liraya aldım. Şimdi kutu açılımına geçelim o zaman. Şimdi tabletimizi açacağız. Çok heyecanlıyım bu arada. Şimdi sessiz olacağım bilerek. Sesler güzel çıksın diye.
Hoş bulduk. <laughs> Sonunda açabildim gerçekten. Bakın. Aa, çok güzel. Bu arada direkt dönüyor böyle. Bu şekilde olması çok iyi değil mi ya?
Hemen gireyim. Bu arada size şöyle göstereyim. Dediğim gibi iPad A16 yani 11. nesil oluyor. Çok iyi ya. Bu arada ben şeyle almadım. Sim kartla almadım tablete. Çünkü gerek olmadığını düşündüm. Burada hesap makinesi var. Ne var? Harita var.
Ben aşırı beğendim bu arada tablet. Bence çok iyi. Tabii ki şu an sadece ilk görüş şey yapıyorum. Bu arada ben bu tableti ders çalışmak için aldım. Ben şu anda 11. sınıfım. Seneye 12. sınıf olacağım ve yani kitaplar biliyorsunuz ki çok pahalı ama buradan Telegram gruplarından kitapları indirip ücretsiz bir şekilde çözebiliyorsunuz. Kalemi de zaten bu yüzden aldım. Bu arada şunu da açalım. Ay. Kalem gelince de çekeceğim bu arada. Bu şekilde adaptörümüz. Ben bunun korumasını çıkarmayacağım. Zaten belli olmuyor. Korusun yani. <laughs> Bu arada şey ilgimi çekti. İçinden çıkan kablosu böyle garip bir, ay bir şeyler düşürdüm. Garip bir dokusu var yani böyle ip gibi. Yani aslında bu iyi bir şey çünkü sürekli kabloları ben büküyorum ve her seferinde bozuluyor. Yeni kablo oluyordu. Bu iyi bir şey oldu. Çok güzel. Kılıfını da takalım mı? Kılıf. Ay çok güzel duruyor. Kılıf burada. Bu kılıfı da şu yüzden seçtim. Şurası manyetik şu şekilde oluyor. Ve bir şey izlerken şu şekilde koyup izleyebiliyorsunuz. Yani arkasına destek oluyor. Bir şey koymanız gerekmiyor. Ve bence çok iyi bir özellik. Bu arada şuraya da kalem gelecek. Şimdi takalım hemen. Bu arada bu kılıf hem 10. nesile hem de 11. nesile uyumlu. Zaten dediğim gibi 10. nesil ile 11. neslin arasındaki tek fark demeyeyim de birkaç tane fark var. Yani inçleri arasında 0.1 inç olduğu için çok fark etmiyormuş. Taktığım. Bu arada bunu kapatınca manyetik olduğu için direkt tablet de kapanıyor. <laughs> Görünmüyor da. Bu şekilde. Arkası da böyle görünüyor. Aşırı iyi. Çok beğendim. Şimdi şöyle yapayım.
Bu şekilde. Bu arada ben dediğim gibi ders çalışmak için aldım. Ve nasıl diyeyim, ben 1-2 ay bu tableti kullandıktan sonra isterseniz hangi uygulamaları kullandığımı ders çalışırken notlarımı vesaire gösterebilirim size. iPad'imde ne var videosu da gelebilir. İsterseniz tabii yorumlara yazarsınız. Şimdi ben videoyu burada bitirmeyeceğim tabii ki. Çünkü neden? Benim henüz bir kalemim yok. Ve kalemimi sipariş ediyorum. Yani yarın ödeyeceğim. Ve kalemim geldiği zaman da size kalemimi de çekmek istiyorum. iPad'le nasıl eşleştirdiğimi, ondan sonra hızını vesaire nasıl şarj olduğunu onları da anlatırım size. Şimdilik bugünden kapatıyorum. Kalem geldiği zaman görüşürüz. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Benim bugün kalemim geldi. Bu arada ben biraz kalemi geç aldım. O videoyu çektikten birkaç gün sonra aldım. Anca geldi falan diyese bir hafta geçti tablet alalı aradan. Tableti bir haftadır deneyimliyorum. Biraz da onun hakkında konuşurum. Şimdi ilk başta kalemimi göstereceğim. Kamerayı döndüreceğim ve açılışını çekeceğim. Evet, şimdi geldim. Burada. Çok güzel görünüyor. Şimdi açıyorum. Şimdi açtım. Burada. Bakın bu şekilde. Burası bu şekilde açılıyor. Buradan şarj ediyorsunuz. Şimdi bağlarken okumadım ama bir <laughs> deneyeceğim kendim. Şarj aletini almam gerekiyor. Şimdi şarj aletini aldım geldim. Bunun kablosunu sanırım buraya ve ilk buraya takıyorum. Sonra bunu tablete takıyorum. Eşleştirmek için bu arada, bu şarj etmek için değil. Umarım doğru bir şey yapıyorumdur. <laughs> Aksesuar bağlanıldı diyor. Apple Pencil diyor. Şimdi şu şekilde Apple Pencil'e hoş geldiniz diyor. Sürdür diyorum. Bitti bu kadar. Şimdilik böyle bir sayfa açtım. Bunu yapayım mesela.
Mesela şu an elimle yazamıyorum. Elimi hiçbir şekilde algılamıyor. Yani istediğim gibi elimi tabletin üstüne koyarak yazabiliyorum. Yani aynı kağıt gibi. Instagram adresi yazayım. <laughs> Ne tarafı alıyor? Şuraya alıyor sanırım. Evet. Bakın. Düşmüyor bu arada. Yani bayağı sağlam. Bakın. Ama zaten bu bu tarafta kalıyor. Yani kılıf takınca bunun bir anlamı var mı yok mu bilmiyorum. Şimdi ona bir bakayım. Bu arada ben tableti aldıktan sonra kılıfı zaten almıştım. Sizlerle takmıştım. Ondan sonra ertesi gün şey yaptım. Kırılmaz cam taktırdım. Bu arada kırılmaz cam mutlaka taktırın. Önemli çünkü. Tamam. Şimdi bu tarafta kalıyor. Kılıf varken de yapışıyor mu ona bakmak istiyorum. Ya yapışıyor ama bakın düştü mesela. Yani çok bir anlamı kalmıyor. Şuraya koyduğumda nasıl oluyor? Böyle. Normal. Tabletimin ekranını şu şekilde yaptım. İlk sayfada böyle. Buraya böyle küçük widgetler ekledim. Burada Hello Kitty var. 777 var. Manifest. Asla olmazsa olmaz. Buraya Pembe Panter ve Disco Top koydum. Birkaç tane oyunum var. Onun dışında şu anlık henüz bir işte ders uygulaması yüklemedim. Telegram ve şu birkaç tane şey dışında. Çünkü kalem gelince ben bunlarla uğraşmak istedim. Onun dışında çok bir şey yok şu anda. Uygulamalar kısmında bu şekilde. Şu anlık sadece dosyaları atıp oradan biraz soru çözdüm. Onun dışında bir şey yapmadım. Yani YouTube'a falan giriyorum öyle. Ben dediğim gibi biraz daha süre geçsin. Yani böyle 1-2 ay daha çok alışayım kalemle beraber falan. O zaman video çekmek istiyorum tablet hakkında. Tabletimde ne var veya işte iPad kullanımı vesaire tarzı bir video çekebilirim eğer isterseniz.
Bu şekilde. Ben bu arada şu anlık bir haftalık kullanıma göre gayet memnunum. Bunu 3870 TL aldım. Trendyol'dan Vatan Bilgisayar'dan aldım bu arada. Gayet güvenilir, alabilirsiniz. Elime ulaştı. Ne zaman aldım? Cumartesi günü aldım. Bugün çarşamba, biraz geç geldi. Ama araya işte pazar falan girdi. Ama geldi yani sonuç olarak. <laughs> Bu şekilde. Daha çok böyle içerikler istiyorsanız bu arada çekebilirim. O zaman kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.